Hayır. Düşünmüyorum çünkü ben orijinal Kıbrıslıyım. Beş sene mücahitlik yaptım. Üç ay esir düştüm. Güneyden buraya geldim. Ve bu ülkede benim hiçbir hakkımın kalmadığı gibi tatile çıkma hakkım da kalmadı. Çünkü tatil para demektir, cep demektir. Herkes mutfağıyla uğraşırken tabii sonradan Rum mülkünden zengin olanlar gidecek tatile ama biz gidemeyiz. Biz bir emekli maaşı alırız, ayı çıkarmaya çalışırız. Ülkemizde rezil olmamaya yaşarık. Yani böyle, yani ülkemiz bir sorumsuzluk ülkesi oldu. Bin çeşit insan yaşar bunun içinde. Hükümetin hiçbir otoritesi kalmadı. Halk şikayet edecek bir mercesi, merceği de bulamıyor. Polis yok. Yani böyle sorumsuz bir ülkede tatile çıkmak zor.
İznim olursa çıkmayı düşünüyorum. Ama evimde geçireceğim, yani tatil yapacak durumum yok çünkü. Ekonomik şartlardan kaynaklı iki çocuğumla geçinmeye çalışıyorum. Evim kira, e, aldığım maaş asgari ücret. Asgari ücretle yedi bin beş yüz sekiz bin lira zaten kira veriyorum. Nereye gidebilirim? Faturalarım falan derken zaten maaşım bitiyor. <laughs> Yani çok bu konuda gerçekten çok zor durumdayız. Benim gibi çalışan bir sürü insan var. Herkes çok zor durumda. Yani şey değil. Hani sadece ben değilim. Dünya kadar asgari ücretle çalışan insan var. T L alıyoruz, sterlin kira ödüyoruz. En çok da buna kızıyorum. Niye bana o zaman sterlin vermiyorlar maaşımı? Ya da ben üç kişiyim. Neden ben on iki, şey, on iki bin liraya çalışıyorum? yedi bin beş yüz sekiz bin lira kira veriyorum. Benim yani haklarım yok. Hiçbir hakkım yok. Üstelik ben burada vatandaşım ama gerçekten e, zor yaşıyorum, zor durumda yaşıyorum.
Yok kardeşim, çıkmayı düşünmüyorum. Ekonomik koşullar. Yani para harcamaya korkuyoruz. Durumu iyi olan insanlar bile çıkmayı çok tercih etmiyorlar. Çünkü önümüzde ne olacağı belli değil. Hani dere odun getirirken biriktirmeyi tercih ediyorum. Önümü göremiyorum çünkü.
E, maalesef iznim olmadığı için ben çıkamayacağım ama hanımla çocuğu göndereceğim.
Bu yıl çıkmayacağız maalesef. Ekonomik kriz, yani yetmiyor, aldığımız e, asgari ücret yetmiyor. Yetmediği için de bu yıl erteledik. Artık seneye bakacağız duruma göre.
Yok abi. Hiçbir yere çıkmayız. Evdeyiz. Bayram tatilini evde geçireceğiz.
Yani şu an ekonomi şartlardan dolayı tatile gitmeyi düşünmüyoruz. E, malum her şey ateş pahası, biletler uçmuş vaziyette. Yani bu şartlar altında bir yere gitmeyi tercih etmiyoruz. Malum sıkıntılar büyük yani, o yüzden yapamayız bir şey.